Bugün sizlerle birlikte PES çekeceğim. Zaten başlıktan da okumuşsunuzdur. Büyük ihtimalle. Hemen PES'imize başlayalım. Ben M D White'ım. Bilmiyorum bu takımın ne olduğunu.
Ha, ben de oynayacağım. Aha.
Gerçekten mi?
Evet, şimdi kalecisini ben alacağım.
Yemin et. Bak oynamayacaksın.
Hayır, oynayacağım.
Tamam mı? Kendi sen oynarsın. Ya da gel hadi hadi. Evet arkadaşlar, yaptık da geldik. Vurdum. İlk pas şeyden geliyordur. Bu arada biz çok iyi oynayamıyoruz PES'i. <laughs> Hatta hiç oynayamıyoruz diyebiliriz. Ama o kadar da kötü oynamıyoruz yani.
Ver bana.
Bazı oyunu süper oynayanlar var ya. Nasıl oynuyorlar? Nasıl oynuyorsunuz böyle ya?
Benden çıkmadı, benden çıkmadı.
Nasıl oynuyorsunuz böyle ya? Dur, kafa golü geliyor.
Benden.
Kafa ge kafa golü geliyor. Lan Benzema. Şşt. Lan Messi var Ahmet.
Al, seninkinden çıktı.
Ronaldo. Hop. Lan.
Yakala.
Hup. Hup hup. Hup hup.
Hıp mı hıp mı?
Hop geldim. Attım.
Attın ama bana attın. Kiya kiya kiya.
Ya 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 ya. Ya gülüş mü olur Allah için ya. Dur dur, arkadan geliyor.
Kurtar kurtar kurtar. Hatta çizginin dışında değil, sayılmaz bu.
Atarım ben böyle bir patatesi. Allah Allah. Uuu, süper hareket. Uuu, ne yapıyorsun? Dint, dint, dint. Oo, top bendedir. Benzema'dan güzel bir şut gelecek miydi? Aa, gelmedi. Keşke Tuğun Ahmet, ben Tuğun kupasındaymış gibi şey yapayım böyle o an şutu açarken.
Ben olsam gol atarım.
Ne yapıyorsun ya?
Ha, bende mi? Oo.
Abi adamın te tecavüz edeyim mi? <laughs> Allah lan! Benzema adamı mısın lan?
Abi <laughs> üç kişi sıkıştırıyoruz.
Bu arada bu PES iki bin on sekiz.
Değdi, kılı değdi, gördüm, kılı değdi. Kılı değdi.
Gerçekten kız değilmiş ama. Hadi lan.
Şuradaki adama atmaya çalışacağım. Tam istediğim adama attım. Hop çat. Senden kap. Senden şöyle hadi. Ah.
Lan! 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 Allah bismillah. Bismillah. Gole gidiyor. Gole gidiyordu. Gol müydü? Evet goldü.
Goldü.
Oo, bir de kimle atmış bilmiyorum bunu. Arkasına bakalım.
Aa.
Suarez. İyi oyuncudur.
Yalnız abi sen. <laughs>
Eziyor beni.
Bir gol attım diye ezecek miyim abi?
Bir kere ben Ahmet'i... Ben sürekli Ahmet'i PES'te karşı karşıya çıktığımızda ya eşit eşit biter ya ben Ahmet'i yenerim. Ben bir kez çok güzel bir takım seçmiştim. Ahmet de fena bir takım seçmemişti. Hatta benden çalmıştı o takımda. O da beş yıldızlı, benimki de beş yıldızlı. Ahmet e, maçın başında benimki benimkinin şey formaları patatesin tam patates kızartmasının rengindeydi. Senin adamların patates kadar kötü oynuyor dedi. Ben de görürsün dedim, iki sıfır Ahmet'i yere yatırdım.
Çünkü seninkilerin şeyi daha iyiydi. Defansı falan.
İşte ona, ona göre seçtim abicim. Defansı mı? Ne biliyorsun ya? Sen bir şey bilmiyorsun ki PES hakkında. Dur.
Oh!
Allah karnına çarptı. Benim lan! Benim şeyime karnına vuramazsın, tamam mı? O yüzden gol geliyor.
Ah!
Sana göstereceğim. Sana göstereceğim.
Direkten döndü. Yine göbeğim aşağı.
Hop hop. Lan ne yapıyorsun abicim ya? Benim ayağımı çalım atıyor. Yo, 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 yo. Atla atla şunları atla.
Ne yaptım ya?
Tekme atmışsındır kesin. Orada bıçak saplamışsın. Oha!
Ha, evet.
Ronaldo'ya yapmışsın bir de.
Dur ben kalenin önünde bekleyeyim de. <laughs> Ay benim kafam kurtardı.
Gol mü? Benim şansım bu hayattaki nedir ya? Ronaldo ile bile gol atamıyorum ya.
Hop. Uf, tam ayağa çarpıyormuş. Down, down.
Tekros, hadi sana güveniyorum. Hadi Modric.
Ah.
Modric!
Modric niye ya? Bekle bekle bekle.
Bu arada sürekli karıştırıyorum.
Koyu kendine.
Ben kendime şey yapıyorum.
Oh.
Hop!
Oh. Hadi ondan kapatsam topu bir gol daha atabilirim.
Bir de biz bir kere kuzenlerimizle UEFA şampiyonluğuna katılmıştık. Şey, finale kadar geldik, hatta kupayı bile gördük. Final maçına kadar geldik, finalde yenildik. Bu arada benim için çok kötü bir şeydi. Ondan sonra yerlere dört kişi oynuyorduk. Yerlere yumruklarımızı vurmaya başlamıştık.
Televizyonu kıranlar oldu.
<laughs> Yere yatıp ağlamaya başlamıştık. Aslında ağlamaya başlamamıştık da bayağı bir üzülmüştük. iki bir yenilmiştik. Çok kötü olmuştu ya.
Ya bir puan daha verseniz bir şey olmaz mıydı ya?
Tabi aramızda bir tane
Bir puan daha.
Tabi aramızda bir tane kaptan seçtik. O sürekli oyundan çıkmıyor ve aramızda çok iyi oynuyor. Hatta aramızda değil, bayağı iyi oynuyor.
Hatta biz toplu hareket yapmayı bilmiyoruz.
Bay
O sürekli yapıyor.
yani.
O...
Allah! Lan! Dınını, dınını, dınını.
Bu. Vay, benim adam kalenin içine girdi.
Ya! We are the champions. Neyse is the... Allah! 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 Allah!
Allah!
Allah!
Lan ben de miymiş top?
Allah!
Allah!
Lan ne oluyor?
Allah!
Lan ne oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Modric mi bu?
Oh.
Modric. C Modric miydi? Ne Modric hiç bilmiyorum. Allah, Neymar'dayım lan. Bir dakika lan, sen Neymar'dasın.
Dı.
Ne alaka?
Dı.
Neymar şey... Kim çıkardı lan benim kaleciyi kalede? He, o yanımdaymış, güzel. Bizim kaleci sağlam değil. Ben hiç sevmemiştim. Ben dört gol atmıştım. Adam altı gol falan yemişti. En sonunda sinirlenip başka birini almıştım yerine. Bir de lige katılmıştım, öyle düşünün yani. O kadar gıcık olmuştum. Gösteri maçında olsa tamam. Bir şey demeyeceğim. Ama lige katıldım. Dın dını. Aa Ahmet, ben topum. Ben topum, kaleye giriyorum.
Oo, sana gol attım.
Yok lan. Beni gol attın Ahmet. Bana gol atmadın. Beni gol attın. Ya bu çocuk yenecek beni. Aa, Modric. Bu Modric mi lan?
Aa, bak.
Hiç de bilmiyorum tiplerini. Çünkü hiç maç izlemiyorum. Ya çarpma.
Aynen, biz nereden bilelim mod için tipini? İkinci yarı.
Ne yapıyor?
<laughs> Yapmıyorum.
Şarjı gitti, hadi. Hadi.
Hadi çık.
Hı.
Sen gidin, sen çıkabilirsin.
Ben girmedim ki, sen girdin.
Yo, sen gidin.
Yo bere.
Benzema'yla.
Benzema'dan kötü bir performans geldi.
Ne kötü performans lan. Adam fena oynuyor. Dışarı çıksana.
Bu mu fena?
Ahmet. Sen onu kırk kez yapmışsındır.
Ha?
Düt, nü düt, nü nü.
Gol olsaydı çok pis olmaz mıydı böyle tam kaleye?
Allah! Ama sen o kadar noobsun ki bunu bile yapamam. Hatta
Belki onun bir tuşu vardı böyle yönünü ayarlama. Onunla öyle.
he Ahmet. Ee, Brawl Stars'taki Nani gibi şeyini ayarlıyorsun böyle, tamam mı?
Topu Aynen abi, topunu böyle havada ayarlıyorsun. Düşünsene.
Aynen, havada yerini ayarlıyorsun. Nereye gideceğini.
Allah, topa vuracaktım. Hadi to bir topa pas.
Of, Ronaldo. Mu? Aynen Ronaldo. Danone'yim Danone. Daha fazlasını söylemeyelim.
Burası benim
Hop. Oo, gel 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 gel. Harekete gel, harekete gel. Şut. Ve karşı takıma.
<laughs> Zaten amacım buydu diye abim.
Aynen. Zaten o kadar proyum ki istesem kırk gol atmıştım şu ana kadar. Ahmet'i küçümsüyorum şu anda. Aa, küçümsemek mi bilmiyorum ama. Oha. Aha. Ne oldu lan? Nereye attın?
<laughs>
O pas değil ki. O topu.
Abi yanındaki kişiye attın.
Oo, ama adam beş metre zıpladı ya.
Abi baksana Benzema yere vuruyor.
Adam beş metre zıpladı ya. Hadi. Hadi yere gitti. Gitti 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 gitti.
Ha Benzema'ya.
Oh.
Neyini bağlıyor öyle? Pantolonun bir şey.
Hayır, şey çorabını yukarıya ya da aşağı çekiyor, bilmiyorum. Ben ne ara yaptım? Sen yapmışsın, güzel. Aynen, Ahmet çok yaptı o bunu. Aa! Aa!
<laughs>
Aa! Vay be.
Sanıyorum abi yeniden Benzema'ya yaptın. Benzema'ya yaptıysan Benzema oyundan çıkıyor.
Yok, bu Benzema değil.
O zaman bir kez daha Benzema'ya Benzema'ya yapayım da Benzema sakat olsun. Aha Kroos.
Cross. Lan oğlum sen benim tek cross'uma nasıl şey yaparsın?
T Kroos mu?
Bilmiyorum ki adını. Bilsem tamam doğru söyleyeceğim ama bilmiyorum. Yalnız gol olsaydı çok fena olurdu. İkimiz de nefesimizi tuttuk izliyoruz. Bir de arkadan hemen ne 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 sesi geldi bir tane.
Aynen. Abi bir de kaleci şey aklında şey. Yani demek istediğim kaleye gelse gol olacakmış.
Bu arada bayağı bir ke keyif alıyorum şu anda.
Hadi hadi hadi.
Ah, ah Benzema.
Aa, ben.
Lan bu Benzema değil ki. Hop güzel. Kap şunu. Kap şunu. Kap şunu.
Lan abi hep oynadığımız karşı rakipler gibi sürekli pas yapıyorsun.
Kap şunu. Yuuu! Ama onun içinde yaptı. Aa, Benzema'nın bacağı sakatlandı. Kötü oldu.
Hani onun için yaptım ya. Herhalde o yüzden. O Benzema sakat kaldı. Benzema sakat kaldı.
Evet, sakat kaldı. Yazık oldu. Gençliği yine.
Ben şöyle kalede durayım da.
Aboneyim abone, biletleri cebimde. Hayır ya. Lan Ronaldo'ymuş bir de ya.
Benzema hani oyundan çıktı ya, o yüzden.
Üzüldü o yüzden.
O yüzden abi Benzema oyuncun yok.
Ronaldo'nun seviyesi düştü.
Benim de bir oyuncum gitti ama.
Ahmet, Ahmet. Ronaldo'nun seviyesi düştü. dört bin beş yüz seviyeye düştü. Seviye düşmedi ha, seviyeye düştü. O kadar seviyeli ki. Ne diyoruz ya? Bu, bu, bu farklı bir yere gidiyor. Şu anda.
Şu anda Ahmet Boyası geliyor. Gel.
Ve mükemmel bir saklayış.
Topu saklıyor.
Lan nereye atıyorsun? Abi ben, lan Benzema'ya atmış. Helal olsun lan Benzema. Hala oynuyorsun ya.
<laughs>
Yuh! Ya oğlum adam öldüreceksin mi? Ben çok merak ediyorum. Acaba bu adam...
Arkadaşlar biz bir kere oyun oynamıştık. Bir tane sarışın vardı. Bize hep gol atıyordu. Biz de artık oyunu bırakmıştık. Hep ona pas yapıyorduk. Top ona, topu ona bilerek verip ona pas yapıyorduk.
Niye girdi? Niye girdi buraya yani? Hadi! Hadi! Hadi koçlarım benim! Hadi! Gol! Son dakikada kim attı bilmiyorum. Kroos! Ahmet'in sakatladığı elemanım. Kroos bir gol atıyor. Bu arada T yerine ne yazılıyor hiç de bilmiyorum. O Tarık mı adı acaba? Tarık Kroos.
Bence mantıklı.
Ya ne yapıyorsun ya sen? Ne yapıyorsun?
Hadi sen girdin, sen çıkabilirsin.
Ya ben girmedim, sen girdin.
<laughs> Hayır ben girmedim.
Dünününününü. Allah gir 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 gir.
Gel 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 gel.
Ağzına vur, ağzına vur, ağzına topu çak çak çak. Modric.
Arkadaşlar bunda da beraber bitecek.
Ya ne oluyor? Kim gidiyor buraya ya?
Oyun.
Daha iki kişilik oyun oynamıyorum ya. Lan ikinci golümü atıyordu Benzema. Sakatlanmasına rağmen. Ahmet'in kırk kere ona pas yapmasına rağmen hala.
Üç kez kırk değil. Lan ben neden oyunda değilim ha, ben oyuna sok.
Tamam hadi sokayım hadi hadi.
Ben neden bu kumanda çalışmıyor?
Aboneyim abone, ziyaretlerine izlediğim ben.
Hadi benim takıma gir. Benim takımım da iyi yalnız. Tamam arkadaşlar bir.
Aha güzel.
Sen girdin, sen çıkabilirsin. Artık bunu kabul et.
Ben girmedim ama ben çıkabilirim. Çok mantıksız. Çok mantıksız. Çok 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 krem. Çok krem de çok krem. Hop at şuna. Ağzına vur topu.
Arkadaşlar siz PES'i çok iyi oynayabiliyorsunuz. Duş diye tahmin ediyorum ama abi. Ya ben daha hiçbir şey yapmadım. İki kez çarpı bile yapmadım.
Ahmet öyle önünü kesmişsin işte adam.
Bu hile mi? Bu ne?
Tavuk kurallarının üçüncü kuralına. Tavuk <laughs> kuralları ne ya?
Tavuk koya. Yok tavuk şişi koyarlar ya.
<laughs> Ay Ahmet kızartacaksın. Çarpı. Bu arada böyle yenmez. Yani sesi en azından böyle çıkmaz. Etin kapıcı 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 diye ses mi çıkar et yerken? Allah gidiyor. Hayır! Aa, gol atamadım. Lan hayır! Aha gol atamadım.
Gol atsaydım çok efsanevi olacaktı.
Oho gol atamadım dedikten hemen sonra. Bu sefer de Ronaldo ile kafa atmaya çalıştım. Lan oğlum. Ben seni şeyde izledim, hani beş metre yukarıya zıplayabiliyordun. Aslında daha fazlası da olabilir bilmiyorum ama. Niye bizim takımımızda öyle yapmıyoruz?
<laughs> Sen girdin, sen çıkacaksın.
Ben girmedim diyorum ya. Sen ne yıkıcı kötü kötü birisin ya.
Sen girdin.
Ben girmedim sen girdin ya, yalancıya bak.
Ee abi.
Neyse. Neyse tamam anladım. Oha benim adam takla attı lan orada. Bir flashback alalım.
Alamıyoruz.
Alamıyoruz. Ve yine alamıyoruz. Koş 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 koş. Topla koş. Topla koş.
Bu adama nasıl yolladın ya sen?
Ben proyum. Pro gamer'ım ben.
Ben adama dedim abi. Yollayan adama sana demedim.
Lan. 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 Modric kurtar şunu. Arkadaşlar bunu izlemeniz lazım. İyi izleyin.
Ne oldu?
<laughs>
Adam da direkt havadayken şöyle yani
Ölüyorum.
gündüz gece bilmiyorum ne haldeyim. Oo, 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 lan oğlum bonus kafalı helal olsun lan.
Rövaşata atıyordu.
Rovaşata çekti.
Çekmedi.
Ben bile zıp zıpta şey e, rovaşata çekmeye çalışırken neredeyse boynum, boynum kırılıyor gibi oluyor ve doğru doğru düzgün çekemiyorum da.
Boynum.
Doğru düzgün çeksem tamam iyi. Bu arada bir tane daha gol atıyor. Benzema atıyor. Benzema. Benzema, Benzema, Benzema. Oh yeah, Benzema.
Ben sana, ben sana, ben sana, ben sana, ben sana, ben sana.
Ahmet sen bir daha kimseye benzeme. <laughs>
Artıdan üç dakikada yapmış. Hadi abi artıdan üç dakikada ben sana bir gol daha atacağım. Abi gel, kendi kaleme atacağım. Sana hiçbir zorluk yapmayacağım.
Bilerek şey yaptım. <laughs> Bilerek öyle attım.
<laughs>
Ya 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 ya. Gelecek.
Abi sana kapılarım açık. Hatta düş. Yerinde düş. Sana şöyle pas atabilirsem. Al abi. Al önüne.
Yok lan ondan sonra da benim yardımlarımla kazandım diyeceğim.
Yo aslında benim yardımlarımla kazandın. Ben kazandım.
He.
Ben kazandım.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Unutmayın yani.